Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram'da sınır aşıldı sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bir süre beklemeniz ve sabırlı olmanız gerekir. Bu bir güvenlik önlemidir. Bir süre kadar bekliyorsunuz. Sınır aşıldı. Uygulamayı silip yeniden yüklemeyi deneyebilirsiniz ya da son sürümü güncellemeyi deneyebilirsiniz. Yine kurtulamazsınız. Bir süre kadar bekleyin. Belki bir gün iki gün bekleyin. Bu hatadan, bu sorundan kurtulacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.